Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı ile eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Öncelikle Seher'in Yaman'a ceza vermesini istemiyorsanız, Ali ve Kiraz'ın aşk sahneleri daha fazla olsun diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Zuhal'i nasıl bir son bekliyor? Zuhal diziden çıkacak mı? Seher bu olayı öğrendikten sonra konakta neler yaşanacak? İkbal bu olaydan kurtulduktan sonra ne planlayacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman, Seher'e güvenmediği için geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Çünkü Yaman her defasında Zuhal'in iftiralarını dinledi. Hatta dedektif en son Zuhal'in kendisini öldürmeye çalıştığını ölmeden önce Yaman'a söyleyebildi. Yaman tüm bunlara rağmen Zuhal'e inanmamayı seçti ve gerçek dosyaları ormanın içinde buldu. Zaten bu kadar kötülükten sonra Yaman Seher'i hak etmemeye başladı arkadaşlar. Ama bu defa Yaman olaylara kalbiyle yaklaşmayı tercih edecek. Ve Yaman Seher'in gerçekten masum biri olduğuna inanacak. Bu yüzden Yaman bundan sonra tüm hatalarını telafi etmeye çalışacak. Seher de Yaman'ın kendisine iyi davranma nedenini şimdilik anlamayacak. Çünkü Seher şimdiye kadar Yaman'ın hakaretlerine maruz kaldı. Ayrıca Yaman Seher'e ağzına her geldiğini söyleyerek onun kalbini incitti. Seher de bunları unutamayacak. Yani Seher'in kırılan kalbinin onarılması kolay olmayacak. Bu yüzden Yaman'ın Seher için çokça çabalaması gerekiyor. Ama her şeye rağmen Yaman kendisini Seher'e affettirmeye çalışacak. Ayrıca son bölümde Seher dedektifin varlığını öğrenmişti. Seher Yaman'ın bu konuşmasından iyice şüphelenmişti. Bu yüzden Seher gerçekleri öğrenince Yaman'a kızacak. Yaman tüm gerçekleri öğrendiği için çok pişman olacak. Yaman en çok da Seher yerine Zuhal'e güvendiği için üzülecek. Yaman ise tüm hatalarını telafi etmek için elinden geleni yapacak. Ama Yaman'ın kendisini Seher'e affettirmesi hiç kolay olmayacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Seher tüm gerçekleri öğrenmişti. Yani Seher Yaman'ın neden kendisine kötülük ettiğini görmüştü. Seher bu kanıtları gördüğü için çok üzülecek. İlk başlarda Seher bu olanlara inanmak istemeyecek. Hatta Seher tüm bu olanların bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünecek. Ama sonradan Yaman'ın pişman olduğunu gören Seher gerçeklerin farkına varacak. Yaman ise Seher'e kendisini affettirmek için her yolu deneyecek. Seher ise ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine yaptığı psikolojik şiddetleri hatırlayacak. Bu nedenle Seher ve Yaman bir süreliğine daha ayrı kalacak.
Tabi ilerleyen bölümlerde Yaman ve Seher yeniden bir araya gelecek. Bu ayrılık süresi boyunca da onların aşkı daha da büyüyecek. Ayrıca Yaman gerçekleri öğrendiği için Zuhal'i konaktan kovacak. Zuhal konaktan kovulduğu için bir daha asla geri dönmeyecek. Çünkü Yaman ne olursa olsun onu asla affetmeyecek. Zuhal konaktan kovulduğu için büyük bir travma geçirecek. Zuhal'de oluşan bu Yaman aşkı takıntılı bir aşka dönüşecek. Eğer Seher dikkatli olmazsa bu onun için bir sona dönüşebilir. Çünkü Zuhal Yaman'dan ayrıldığı için Seher'i suçlayacak. Zuhal Seher'in sonunu getirmek için elinden geleni yapacak. Ama Yaman'ın Seher'e olan aşkı oldukça Seher'e hiçbir şey olmayacak. İkbal ise Zuhal'in konaktan kovulması ile sessizliğe bürünecek. İkbal, Zuhal'in konaktan kovulması sonucu Seher'i suçlayacak. Önümüzdeki bölümlerde İkbal yine kötülükler yapacak. İkbal bu sefer Seher'e iftira atmak yerine onu ortadan kaldırmaya çalışacak. Eğer Seher İkbal'e güvenmeye devam ederse kendi sonunu kendi getirecek. Çünkü Seher bu sefer eskisi kadar şanslı olmayacak. Ali ve Kiraz'ın yokluğu herkesi meraklandırdı. Onların yokluğu önümüzdeki bölümlerde büyük sürprizler oluşturacak. Çünkü Ali hiç beklenmedik bir anda Kiraz'a evlenme teklifi edecek. Kiraz ilk zamanlar Ali'nin bu evlenme teklifini kabul etmeyecek. Tabi sonraki bölümlerde Kiraz bu teklifi kabul edecek. Böylece sonunda Ali ve Kiraz da evlenmiş olacak. Seher Yaman'ı terk edebilir. Yaman Seher'in kendisini terk etmesiyle büyük bir yıkım geçirecek. Ama Arif Baba ve Yusuf sayesinde Seher tekrardan konağa dönecek. Yaman ve Seher'in tekrardan barışmasıyla her şey daha da düzelecek. Bundan sonra Yaman ve Seher hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Sonradan Yaman Zuhal'e kötülükleri nedeniyle hesap soracak. Zuhal konaktan uzaklaşmaya çalışsa da Yaman Zuhal'i bulacak ve Yaman ona haddini bildirecek. Zuhal ise korkudan ne yapacağını bilemeyecek. Hatta İkbal Zuhal'in bu korku dolu anında onu tek başına bırakacak. Çünkü İkbal gerçek yüzünün ortaya çıkmasını istemeyecek. Bu yüzden Zuhal tüm suçu üstlenecek ve Yaman Zuhal hakkında suç duyurusunda bulunacak. Bunun üzerine Zuhal tutuklanıp cezaevine girecek. Bundan sonra Zuhal için korku dolu günler başlayacak. Çünkü Zuhal cezaevinde ciddi zorluklar ve sıkıntılar yaşayacak. Yani Zuhal yaptığı kötülüklerin cezasını en ağır bir biçimde çekecek. Ama İkbal'in gerçek yüzü hemen ortaya çıkmayacak. Çünkü İkbal tüm kötülüklerini Zuhal üzerinden yaptı. Bu yüzden bir süreye kadar İkbal'in kötülükleri ortaya çıkmayacak. Kiraz ve Ali'nin de birbirinin aşkını itiraf etmesi gerekiyor. Aksi halde bu aşk başlamadan bitmiş olacak. Ama her şeye rağmen Ali Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Bunun sonucunda da Kiraz ve Ali kavuşacaklar. Yaman'ın hayatı dedektifin aramasıyla tamamen değişecek.
Çünkü Yaman dedektifin aramasıyla tamamen her imkanını kullandı. Seher kendisi hakkında hazırlanan sahte dosyayı görmüştü. Seher bu dosyayı görünce tüm taşlar yerine oturacak. Seher, Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını öğrenecek. Bu yüzden Seher büyük bir yıkım geçirecek. Seher şimdiye kadar Yaman'ın kendisine güvenmediğini de fark edecek. Artık Seher bir karar verecek. İlk başta Seher Yaman'a hesap soracak. Ardından Seher Yaman'ı terk edecek. Hatta Seher Yusuf için velayet davası açacak. Çünkü Seher Yusuf'un böyle bir ortamda büyümesini istemeyecek. Bu yüzden bundan sonra Seher'in mücadelesine şahit olacağız. Diğer yandan da Yaman gerçekleri öğrenecek. Yaman bu gerçekleri öğrendiği gibi büyük bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'e güvenmediği için kendisine kızacak. Bundan sonra Yaman hatalarını telafi etmeye çalışacak. Hatta Yaman Seher için çokça çabalayacak. İlk başlarda Seher Yaman için mücadele ediyordu. Şimdi de Yaman Seher için mücadele edecek. Ayrıca Yaman Zuhal'i cezalandıracak. Tam o sırada Zuhal Yaman'ın kendisini cezalandırdığını anlayacak ve Zuhal hayatını sonlandırmaya karar verecek. Yani Zuhal ölse de ölmese de artık dizideki rolü kalmayacak ve Zuhal diziye veda edecek. Tabi İkbal Zuhal'in sonunu görünce iyice sinirlenecek. Hatta İkbal tüm bunların sorumlusu olarak Seher'i görecek. Bu yüzden İkbal Seher'i öldürmeyi planlayacak. Eğer Yaman yine dikkatli olmazsa bu defa Seher'in hayatı ciddi anlamda tehlikeye girecek. Ama Bahçıvan Seher'e bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Bu yüzden Bahçıvan İkbal'in planlarını boşa çıkaracak. Ardından Bahçıvan İkbal'in gerçek yüzünü Yaman'a gösterecek. Yani İkbal'in de sonu yakında gelecek. Ali ise artık Kiraz aşkını itiraf etmek isteyecek. Hatta ona bu konuda İbrahim ve Fırat da destek olacak. Ama Ali bir türlü Kiraz'a duygularını itiraf edemeyecek. Sonradan Ali cesaretini toplayıp Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Kiraz da Ali'yi sevdiği için ona bir şans tanıyacak. Ali ve Kiraz bu aşk itirafıyla hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Peki sizce Seher Yaman'a nasıl bir ceza vermeli? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.